Kendimizi daha e, dertsiz tasasız matchmakinglere yollayabiliriz. Bunları kaybetsem umurumda olmaz yani. Tabii içeriden ne toplayacağımıza da bağlı. Belki içeriden çok güzel bir şeyler toplayacağız ve ben bunları kaybettiğime gerçekten üzüleceğim. Bunu bilemeyiz. Neredeyiz? Ee, millet şuralardan falan bahsediyordu. Şu tıbbi araştırma merkezi falan.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep. Though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
Şu tarafa gidemiyor muyum? Allah Allah. Ha, direkt loot. Alırım. Ee, hoparlör bileşeni mi veriyorsun? Ver abi.
Don't shoot!
Bunlar Android değil mi? Nereyi lootlamam gerektiğini bilmediğim için. Rastgele gezeceğiz. Haha. Taslak bulduk direkt. Güzel. İyi ki bu augment'le girmişiz. Silah da bulduk. Güzel. Yanlışlıkla iyi bir yeri lootluyorum bence. İkinci çantayı bulduk. Bence bilmeden iyi bir yeri lootluyorum ben. O ikinci <laughs> silah kutusu. Yani olur bence. Bence olur. Niye olmasın? Biz bunca zamandır yanlış yerleri lootluyormuşuz.
Don't shoot!
Ne oldu lan? Aşağı düştük. Sen ne diyorsun ya? Bu neymiş? Frekans ayar kutusu. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Ben Torette'yi sonra öğrenirim ya. Yosunu atalım. Ee, elektrik bileşenine çevirdim şunu.
Bence artık çıkabilirim ama neyse. Şu kauçuğu salabiliriz. Şunu kabloya çevir. Ha, üzerinde kablo mu yoktu? Bence şu elektrik bileşenlerini koyalım. Kabloları alalım.
Hello.
Hey.
You don't have, uh, you don't happen to have an iron sputter.
I'm friendly.
Iron sputter.
Hello.
Have fun man.
Hello. Do you happen to have an iron sputter?
What?
Iron sputter. It's big rarity white looking box.
Yeah, I don't have. I just uh, spawn.
Ah. Uh, good luck on your findings. I'm trying to find one.
Güzel. Şimdi. Buranın çıkışlarını da bilmiyorum ki ben. Nereden nasıl çıkılıyor? Nereye çıkılıyor? Bulduğumu lootluyorum arkadaşlar. Kabloyu alırım mesela. Aldım zaten. Tamam, şimdi bir çıkışa yakın olalım. Neresi var? Şurası var. Yavaştan oraya doğru gidelim. Şu kültürel arşive gitmek istiyorum ama ya. Nasıl gideceğim oraya? Ha, güç kablosu. Sanki bu da bir şeylere gerekiyordu. Ee, şunu kimyasala çevir. Al bunu. Bu pil oluyordu. Kumaş oluyordu herhalde. Mıknatıs lazım olur aslında ama o ne çok valiz var burada. Kimyasal var. Millet buralardan bir yerlere mi gidiyormuş? Taşınabilir şarj aleti, müzik albümü. Müzik albümünü alırım ya. Şu ördeği, ördek dursun ya da ya. Konserveyi at, müzik albümünü al. Taşınabilir şarj aletini. Bu neye dönüşüyor mesela? Elektrik bileşenine dönüşsün. E gerçi elektrik bileşeni de istemem ki. Bunu pile parçala. Tamam. Bu tarafa nasıl geçeceğime dair hiçbir fikrim yok. Buraları lootladık. Bu taraftan gitmedik. Buralarda bir şey yok. Bence çıkışa gitmeliyiz. Ben çıkışa gidiyorum.
O acıdı. Hayır. Kaçırdık ya. E buralara bakayım o zaman ben de. Millet ark mark öldürmüş burada. Bunu şuraya al. Başka bir şey var mı benim şuraya alabileceğim? Ha geldi herhalde. Direkt gidelim. Bu kadar friendly olacağını düşünmediydim ben buranın. Vurma lan. <laughs> Giderek bir tane sıktı yalandan. Oğlum matchmaking'in içine ettin. Haberin yok. Hasar verdiğinde de matchmaking etkileniyor. Öldürmene gerek yok. Evet arkadaşlar, üç tane şey çıkardık. Bence iyiydi bu. üç tane taslak çıkardık. Enderlikte böyle olun yani. Lootladığım yerleri gördünüz. Siz de bir kontrol edin. Belki benim kadar şanslı olursunuz. Yol açan taslağı bulduk. Öğrenelim. E, güdümlü bomba taslağı bulduk. Bir de Torrente'yi öğrendik. Bu neyin nesiymiş? Ne işe yarıyormuş? Üretim materyallerine dönüşüyormuş. Exodus modüle falan dönüşüyormuş. üç bin beş yüz ediyormuş. Geri dönüştür. Exodus modül sanki bir şeylere gerekiyordu. Bolca. Evet, bayağı da biriktirmişiz. Bakın bora mora yaparken lazımmış bu arkadaş. Ha, bir noktada lazım olacak belli. Ee, şu shotgun mermilerini bırakalım. Ben gene arpeggio ile gireceğim. Kimyasalı bırak. Şöyle üzerinde göz gördüm müydü yapıştır bunları kenara. Şu arkadaşları satabilirsek sevinirim. Bence şunu da satacağız. Bunda da işimiz yok. Şunu bırakalım, bunu bırakalım. Bunlarla her şeyi bırak ya. Daha sonra bakarız satmamız, neyi satmamız gerekecek, neyi gerekmeyecek diye. Şimdilik bir biriktirelim abi.
Şöyle bandaj aldık. Ee, yeni yetenek gelmiş. Ee, şunu alalım. Daha az ses çıkarmamı. Daha az ses çıkaralım. Belki arkları etkiliyordur diye ben bunu veriyorum. Normalde millet test mest etmiş. Çıkardığı ses e, çok büyük oranda değişmiyor gibi görünüyor. Hani e, oyuncuların duyabildiği ses. Ancak ben benim düşüncem belki arklar çok etkileniyordur. Yani durum öyleyse bence kullanışlı bir skill olabilir. Çünkü arkların neyi ne kadar ne oranda duyduğuna dair pek de bir şey bilen yok. Böyle bir on tane basalım şundan da. Tost makinesi falan bulamadık henüz. İki daha yapabiliyoruz bundan. Dur bakayım şu Torette'ye bir bakalım önce. Torette seviye ikide yapılıyormuş. Güzel. Orta silah parçası ve yay istiyor. Hmm, iyi. Çok mükemmel bir silah sayılmaz ama bir şeydir diye aldık. Bir de patlayıcılarımız vardı sanırım. İki yeni patlayıcı öğrendik. Sentetik yakıt ve e, patlayıcı bileşiğiyle yapılıyormuş. Çok zor değil açıkçası. Güdümlü bombayı şu an bile yapabiliyoruz. Basit patlayıcılar arkadaşım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel bir craft şekli. Bundan zibilyon tane yapılır. Hasar da düşük değil yani. E, güdümlü olması da bir avantaj. Hadi birazcık Stella Montis'ten devam edelim o zaman. Gece baskını olarak. Ya şu teçhizatları bir takaslamadım ya. Şunları bir takaslayabilir miyiz?
You wouldn't happen to be holding a present behind your back, would you? Straight from Lance's clinic, patent.
Tamam şimdi.
Don't put your candles too close to any curtains, okay?
Buradan da mıknatıs alacağız. Bir şey daha alacaktık sanki. Ne gerekiyordu o arkadaşların ilk üretimine? Ee, teçhizat tezgahında. Ha, elektrik bileşeni kendimiz yaparız. Tamam, mıknatısı alalım. Ne kadar mıknatısın varsa ver kardeşim bana.
Can I help you?
İçeriden mıknatıs aramayayım.
We'll put those to good use. Here's your reward.
Yayları da alayım. Yayları da ver.
These
Yaylar da göreve gerekiyor. Bu tohumları böyle atıl bırakmayı ben sevmiyorum açıkçası. O yüzden harcadım. Ee, gece baskınına gideceğim tekrardan. beş tane shield charger'la gitmeyeceğim tabii. iki tane ile gidebilirim. Burada adrenalin şırıngasına da çok ihtiyacımız var mı emin değilim. Hep kapalı alan ama hani bir binadan öbürüne doğru koştuğum bir durum çok da söz konusu değil aslında ama.
Bakalım P V E lobilere ne kadar geleceğiz, edeceğiz. Sonda bize ateş eden ve bizim ona cevap vermediğimiz arkadaş aslında bizi birazcık P V E'lere doğru ittirmiş olabilir. Hasar aldık ama karşılık vermedik. O da çünkü o şekilde oranlanıyor muhtemelen. Silahı bir sakla, neredeyiz? Valla ben etrafıma çok bakmayacağım. Ha, gerçi şu, şuraya yakınmışım ya.
Go to medical research.
Mümkün olduğunca buraya gitmeye çalışayım. O tarafa yönlenelim. Hı, bakın buraya da gidiliyor. Kapat.
Hey, don't shoot!
Friendly man. Gevşek gevşek konuşuyoruz bakın. Silah kutusuna bakmışlar. Ben de bakacağım. Ha, hiçbir şey bırakmamışlar. Ee, çekmeceye bakalım. Hello. Toplayalım gitsin şunları. Serverlara bakacağım. Hiçbir şey çıkmasa sensör çıkıyor çünkü. Aralarda var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Cephane bakabilirim. Alayım. İlla ki harcarız.
Don't shoot!
İstiyoruz ben. Salacaktım adamı. Adam başka bir tane buldu. Tamam, kalanını bırakalım. Adam lootlasın hadi. Biri burayı büyük oranda toplamış bakın. Ha, burada, burada çok iyi loot varmış kesinlikle. Şu konteynerlere baksana. Ha, ikinci silahımız oldu. Yay bulduk. Tamam, şu gözlüleri alalım şöyle aşağıya. Ee, şunları parçalayacağız. Daha çok taşıyabilme niyetiyle.
Şunu şöyle alalım. Şu bandajı atalım buraya bir yere. Şuna baktık mı? Hayır. Tamam. Buralarda bir şey var mı? Arkları lootlayalım. Alaşıma ihtiyacımız var çokça. Ya buraları komple temizlemişler yani. yirminci dakikaya kalmamış bakın buralar. Metal parçaya ihtiyacımız var. Aldım. Envanterde onu bulundurmak aslında bir fırsat maliyeti oluşturuyor. Çünkü o slota çok daha kıymetli bir şey alabilirsiniz ama
Don't shoot! Hello?
gördüğünüz gibi friendly insanlar. Ee, burada kalan kalıntıları da o abi topladı herhalde. Ha bakın yay atmış yere. Yayı alırım. Kapsül alırım.
Don't shoot! Don't shoot!
Şuraya bakalım ne varmış. Hello. Ya da bunu direkt alalım. Şuna bakayım bakalım. Nesi varmış. Ücretsiz tesisatını alırım. İpini alırım bir de. Bandaj aldık. Şunu da parçaladık. Bandajı almayalım ya, gerek yok. Sanki şurada loot varmış gibi geldi. Neredeyiz şu an biz? Buradan çıksak belki buranın üst katı varsa oraya çıkıyoruzdur. Ki varmış.
Hey, hello! Appreciate it.
Şimdi burası sanki çok loot taşıyan bir yer gibi. Evet, tik sesi. Tikleri öldürdük. Bunlardan alaşım düşüyor. O yüzden açacağım. Ee, şunları bırakayım. Alaşımları alayım sadece. Alaşıma şu an çokça ihtiyacımız var ya. Belki bir büyük arka öldürdüğümüzde muhtemelen hallederiz ama gene de ben bulduğum alaşımı alayım.
Yani medikalleri de komple almışlar. Hiç affetmemişler. Bura neresi? Buradan bir yere gidiliyor. Bu maçla işim yok. Burası spawn location gibi çok. Yani kumaş. Ee, sanki şuna ihtiyacım vardı. O yüzden bunu buraya koyacağım. Ha bakın bunu aramamış kimse. Çatlak biyo tarayıcıyı alırım. Ya bence şuna ihtiyacımız yok. Ağırlık da yapıyordur eminim.
Don't shoot!
Sanki robota çok yakınız. Ee, bombam var mı hiç? Ha şey var. Alev var. Bunları kullanabilirim aslında. Ne kadar etkili oluyor acaba? Yani aşağıda bir yerde olduğu belli. Robotun. Çıkış kapısı gibi bir şey var mı? Nerede var ya da? Bakın altı dakika diyor. Aslında buraya gidebiliriz artık.
Head home at the lobby metro.
Bence gidelim. Ha biz girdik diye aydınlandı mı burası? Güzel hikayeymiş. Ha bir tane daha geliyor. Başka gelen olacak mı? Ha burada pil gibi bir şey var. Ben alaşımlarımı alırım kardeşim. Şu ipi atabilirim ya. E, tetiği de atayım. Şunu da geri alacağım. Buna bakmıştık. Bura nereye gidiyor? Yukarıya gidiyormuş. Ben şu koridordan gitmeliyim bence.
Yani bura çok fazla arkın geleceği bir yer gibi yani. Bakalım. Bir ağır cephane bırakmış ama. Zaten bence gelecek arklar gelmiş. Yenileri respawn olmadan gitmek lazım buradan. Çok ağır olduk. Ee, bir şeyleri atmam lazım. Şöyle duralım. Şu maskeleri parçalayabilir miyiz? Evet, maskeleri parçalamak doğru kararmış. Ama bakın burada bir şeyler var. Alırım. Ee, benim için yeterli. Çıngırak varmış bir de. Onu almayacağım. Biri altmış çıngırağı. Başka bir silah için.
Don't shoot!
Onu alırım. Kimyasallar, mıknatıs. Oo, o, o robot abi benim için biraz bela olabilir. Benim ona görünmemem lazım. Sakin olalım. Menzili ne acaba, görüş menzili? Başkasını mı gördü, bizim gördü? Ben kaçtım. Kendine çok iyi bakıyorsun robot abicim. Duyuyor mu onu? Bence duymuyor. Çöpü bile aramışlar. Yani ben de arıyorum. O yüzden çok da kızamıyorum aslında ama. Metal parça alırım. Ama bakın burada şey var. Alaşımları alırım kardeşim. Kimyasalı alırım. Dur, don't shoot diyelim adama.
Don't shoot!
Ee, şunu alalım ya. Gerçi yaban arısına ihtiyacım yok. Bunu alalım. Buna da ihtiyacım yok.
Başka geliyor mu? Gelmiyor. Ver arkalışımı ver kardeşim bana. Yine çok ağır olduk. Niye atacağız? Yakında. Sizin bir sonunuz yok mu ya? Allah Allah. Şu bir buçuk kiloyu atalım. Şuradan aşağı iniverelim mi?
Don't shoot!
Adamı kurtardık.
Don't shoot! Don't shoot! Don't shoot! Hey, don't shoot!
Friendly man.
An Ark orbiter is en route.